Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere çok ucuza almış olduğum sukulentlerimi göstermek istiyorum. Ben bu sukulentleri Nilüfer Hanım'dan almıştım. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Belçika'ya geri döndü kendisi. Kendi Belçika'ya vardı ama bizim kargocular sağ olsun ancak bana kargoyu getirebildiler. Yani 10 gün oldu kargodalar. Bu şekilde çok da güzel paketlemiş. Çok teşekkür ediyorum sana Nilüferciğim, sağ olasın. Bakın bu şekilde bir tane aldım. Şimdi videonun sonunda sizlere bunları kaça aldığımı söyleyeceğim ve inanamayacaksınız arkadaşlar. Bu türlerin çoğundan bende var. Ama fiyatlarını duyunca kesinlikle edinmem gerektiğini düşündüm. Bu şekilde de yaprak yatırmıştım ama yedeklemiş de olurum bu şekilde. Bu arada Nilüfer'ime çok teşekkür ediyorum. Evine sağ salim vardı çok şükür. Bakın bu şekilde de bir tane var. Fiyatlarını duyduğum zaman bunları almak istedim ben. Söylemiş olduğum gibi bazılarından bende var. Bundan bende yoktu arkadaşlar. Bundan almak istedim. Yaprakları biraz sararmış, dökülmüş. Söylemiş olduğum gibi 10 gündür kargodalar. Şunları da alayım şuradan. Hatta bakın bu çürük yerini de alayım şöyle. Aslında ben çürümüşlerdir diye düşündüm. Çok şükür çok sağlam geldiler. Şunda biraz sararmalar var mevcut. O kadar da olur. Bilmiyorum, bu PTT kargoyla benim başım ciddi bir şekilde belada. Diğer kargocular da kargoyu eve getirmiyorlar. İşte MNG kargo olsun, öteki kargo olsun, özel kargolar yani sürat kargo falan gibisinden. Onlar eve getirmiyor. Aras kargo. Benim gidip getirmem gerekiyor ve çok uzak arkadaşlar. Kargocular benden bayağı uzaktalar. Yani sürekli de gidemiyorum ben getirmeye. Yurt içi kargo getiriyor. O da artık geç kalıyor. Aslında kargoculara buradan bir şey söylemek istiyorum. İnşallah izlerler bazıları. Ya hem kargoları çok pahalı yaptılar. Üstüne de ya aldığımız ürünler ölüyor. Artık çok geç. Eskiden her hafta muhakkak kargo gelirdi eve. Şimdi 10 güne yükseltmişler. İşte 2 haftada bir geliyormuş. Yani bu kadar zamdan sonra kargomuzdaki ürünleri öldürmeleri hiç hoş bir şey olmuyor aslında.
Bu da bir Sempervivum. Bu semperden bende var mıydı? Yoktu arkadaşlar. O yüzden bunu da almak istedim. Ve bakın aslında 5 litrelik saksıdalar bakın resmen kargoda köklenmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın kargoda köklenmiş yani. Yani çok kızıyorum kargocu arkadaşlarımıza. Hani bu kadar zamdan sonra sinirden konuşamıyorum resmen. Bakın kargoda resmen sararmışlar hepsi ya. Ücretinizi alıyorsunuz. Bakın şuncacık bir kargoya 50 TL ödedim arkadaşlar. Yurt içi kargo tamam o da getiriyor ama o da geç getiriyor. Geçen gün ben gittim getirdim. Gene o da 10 günde bir geliyormuş. Öyle bir şey olamaz yani. Mümkün değil. 10 günde bir çiçek yetişir mi insana? Yani kış olsa donuyor, yaz olsa ölüyor. Susuz bir bitki zaten 3 gün dayanamıyor. O kadar gün nasıl dayansın? Hani zam koymayı biliyorlar ama ürünlerimizi de bari vaktinde getirseler harika olurdu bence. O zaman aldıkları parayı hak ediyor olurlardı. Zamları koyuyorlar, ürünleri getirmiyorlar. Öyle bir şey olabilir mi? 2 haftada bir kargo mu gelir Allah aşkına? Ve yurt içi kargodan gidip kendim getirmeme rağmen eniştemi yolladım getirsin diye. Yani buradan kargoyu gönderdikleri yere bir saatlik mesafe var arkadaşlar. Artık siz düşünün, o kadar masraf yaptım gidip getireyim diye ve 150 TL de ücret aldılar. Öyle bir şey olamaz yani. Gerçekten sinirimi bozmaya başladılar. Bakın resmen bitki form bozukluğuna uğramış kargoda. Şunun orta sapı çürümüş zaten. Bakın dökülüyorlar kendiliğinden. Çok ayıp ediyorlar bence. Ürünleri uyguna alıyoruz ama kargocular, bakın bu tamamen şeyinden çıktı, saksısından çıktı. Bugün böyle bir sitem dolu video oldu aslında. Çünkü gerginim bayağı. Yani benim evime yarım saat ya da 45 dakikalık mesafede olan PTT şubeleri varken tutup da bir saat uzaklıktaki toplama şirketine vermişler. O nasıl oluyor onu da anlamıyorum. Bakın bu türü de çok beğenmiştim. Evet, bugünkü videom sitem dolu bir video oldu ve ben bu sukulentleri arkadaşlar tam tamına her birini 5 TL'ye aldım arkadaşlar. Burada bu fiyata bunları almam kesinlikle mümkün değil. Sağ olsun Nilüfer Hanım bana söylemişti ve ben de ona gönderebilirsem ben alırım demiştim.
3, 6, 9, 10 tane ürün aldım arkadaşlar. 50 TL yapıyor. Ve 50 TL aldığım bu ürünlere 50 TL kargo parası ödedim. Ama ürünler gayet güzel, sağlıklı. İki tanesinde birazcık çürümeler mevcut ama olsun o kadarı da. Yani 10 günde gelen bir kargo için Nilüfer Hanım Belçika'ya kadar ulaştı. Ama ve o da düşünün uçakla gitmedi, yani kendi aracıyla gitti Nilüfer arkadaşımız. O Belçika'ya kadar vardı. Kargomuz henüz elimize bugün vardı. Bugün günlerden salı günü. Düşünün geçen pazartesi günü bana göndermişti bunu. Yani aradan bir haftadan daha fazla 9 gün 10 gün oluyor göndereli bana. Biraz gerildim doğrusu. Dolu dolu bir video oldu ama ürünleri uyguna aldım. Keşke daha çok alsaydım aslında. Bu kadar uygun uzun zamandır 5 TL'ye sukulent almıyordum. Ve gayet de aslında formlular. Bakın hele buna çok çok beğendim. Daha olsaydı bundan almak istemiştim ama Nilüfer Hanım almamış başka, kendine ve bana almıştı sadece, sağ olsun. Ona buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Kargocular bizi çok yıpratıyor gerçekten. Ama beni düşünüp bunları alması da benim için çok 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 değerli. Hani vakit ayırıyor, zaman ayırıyor, bunları kargoluyor, emek ve aynı fiyata bana yolladı arkadaşlar. Aldığı fiyata bana yollamıştı. Ona kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.